İlk haftanın yemek yapanın yanında olacağız. Günün ilk yarışmacısı DS.
He? Ulan ne ara başladınız? Alo, ne yapayım be ya?
DS Bey, bu yarışmayı neyinize güvenerek girdiniz acaba?
Vallahi Facebook'ta nene kavgası izlerken karşıma çıktı. Ben de balakça katıldım ama alayına çakacağım, ben bileyim.
Eminim ki çağırsınız DS Bey ama bence bir bok yapamayacağınız.
Sen benim karşıma çıkacaksın orman mı bunu?
Diğer yarışmacımız ise Dümbelek Melahat. Peki sizin kabiliyetiniz nedir?
Risottolu özel sosla hazırlanmış bir sürpriz efendim.
İddialı birisiniz. Sıradaki yarışmacımız ise 350 kiloluk lağımda yaşayan Fakir Emre.
Ne? Birisi Cheetos mu dedi? Onu da ben yiyeceğim.
Evet, 350 kiloluk Emre Bey. Bu göbekle bize ne vaatler vereceksiniz?
<laughs> Vallahi ben de bilmiyorum. Yemek kelimesinden sonra direkt içeri daldım.
Ya biz bu yarışmayı niye çekiyoruz ki birader? Allah'ın bile sevmediği varlıklar toplanmış yemek yapacağım diyor. Bırakacağım lan ben bu işi. Yeter ağzına sıçtım. Evet DS Bey, yapacağınız yemekleri bilmiyoruz ama gördüğüm kadarıyla market alışverişinden gelmişsiniz.
Ulan kamera dışı sana dedim o kadar yardım et diye. Orada kıçını yaydın, televizyon izledin. Kafasına balgam attı.
Parayı ben mi alacağım makarna süzgeci? Ne yardım edecekmişim?
Ulan bir kamera dışına çık. Sihirbaz gibi bir tarafından tavşan çıkartacağım görsen.
Ha ha, sıkıyorsa yap da göreyim. Neyse. DS Bey, bize neler aldığını gösterir misiniz?
Vallahi neler aldık. Şöyle bir gösterelim. 230 gram ökkeş salça.
Salçayı ne yapacaksınız DS Bey?
Domates tarlası kuracağım şimdi. Bir dinle. 30'lu bili bili yumurta, 2 kilo soğan, 3 paket donmuş lahmacun.
Yalnız donmuş yiyecekler diskalifiye sebebidir ha.
Sana ne lan? Ben belki bunları yarışma sonrası gömeceğim. Sana ne? Bir paket makarna ve ekonomik boy bebelak.
Bak sen bu yarışmayı kazan, televizyon karşısında twerk yapacağım. Japonya'da bile yayınlatacağım.
Millet de senin kuru sana çok meraklıydı zaten. Bir de twerk yapacakmış. Ne yapıyorsan yapma.
Şimdi DS Bey, ne yemek yapıyorsunuz anlatın bakalım.
Vallahi makarnayı koydum işte tencereye. Kaynamasını bekliyor.
Yarışmanın namusu bir paket makarnaya bedelmiş desenize.
Yarışma bir paket makarnaya bedel ama senin tipine kuru ekmek bile bedel olamaz. Aha dur, kapı çaldı. İnşallah tiki açar. Ula daha tencere ısınmadı. Kapının önüne çil yavrusu gibi dizilmişsiniz. Aç köpekler.
Açız lan aç, ne olacaktı? Babasını yoğurt kovasına sıkıştırdın. 2 haftadır yolda bulduğum McDonald's kutularını kemiriyorum ben. O çocuğu.
Terbiyesizlik yapma. Eski YouTube değil bu. Sansüre bile karışırlar bak. Tamam tamam, sakin olun, ortamı kızıştırmayın.
DS Bey'in biraz erken geldik diye bu kadar eleştireceğini düşünmezdim.
Adam haklı. 15 dakika değil. Tam 2 saat erken geldiniz. Sıkıntılı mısınız Melahat Hanım?
Tencereye koyduğu 2 bardak suyu içmeye gelmiştim. Onu da bir tarafımızdan çıkaracak gibi duruyor. Oryantal dansçısı.
Ben onlarla iyi anlaştığımızı düşünüyorum. İnşallah adam akıllı biter bu kavaş. Kavaş ne lan? Kaldır kapa kapa kapa. Eyvah, ben ishal olmuşum. DS Bey, tuvalet lazım. Bana da para lazım ama olmuyor, ne yapacağız? Tuvalet lazım. Sen tuvalete girersen klozet seni taşımaz. Kanalizasyona düşer, kemirirsin. Git çalılığa yap. Siz de yürüyün lan masaya. Şu yelekli olan koltuğun süngerini 2 saattir koparıp koparıp ağzına atıyor.
Sana açım dedim. Gelmişsin iki tutam koltuğundan parça aldık. Ona da göz diktin. Ayağını teflon tavada kızarttım.
DS Bey'in mükemmel masasına bir göz attığımızda peçete yerine tuvalet kağıdı kullandığını görebiliyorsunuz.
Bak çocuk, senin midene halı flex döşerim. Bu gidişle evin duvarını ısırmaya başlayacaksın.
Konuşma lan. O zaman kokulu tuvalet kağıdı almasaydın. Çok güzel koktu, dayanamadım.
Ve şimdi DS Bey günün zıkkımını getirecek.
Günün zıkkımı burada.
Evet, DS Bey bir tarafından yeni bir icat çıkartarak önlerine makarnalı menemen sunuyor.
Oğlum ne mala bağladınız? Baksanıza tadına. Bak senin gırtlağını koparırım ha. Millet ne oy verecek şimdi? Ay benim yine tuvaletim geldi. Aynı yere yapma lan. Toprak çökecek.
Eh yeter be yeter. Yemeği yeme, koltuğu kemirme, tuvalete sıçma. Ben dedemle lağımda yaşıyorum. Böyle zulüm görmüyorum. Al da evini sok hayvan herif.
Olsun, ben yemiş kadar oldum. Size 10 vereceğim.
Çok teşekkür ediyorum Marmelat Hanım. Çok açsanız donmuş lahmacun var, ısıtan mı?
Ney? Lahacun mu? Onu da ben yiyeceğim.
Koltuktan kaldıramaz, lahmacunu duydu Spiderman gibi uçtu. Godzilla'nın çocuğu gel buraya.